Gençler merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nda tek ve çift sayıların ikinci testinde kalmıştık. Hemen başlayalım. A, B ve C birer tam sayı ve A kümesi A, B, C elemanlarından oluşuyor arkadaşlar. A dışındaki elemanların toplamı tek sayıdır. A dışındaki elemanlar arkadaşlar B ve C olduğundan dolayı toplamı neymiş bunların? Tekmiş. B dışındaki elemanların toplamı çift sayıdır. E, B dışındaki elemanların toplamı da A artı C'dir. Bu da arkadaşlar neymiş? Çiftmiş. Buna göre tablo şeklinde yapacak olursam ben A, B, C'yi bütün alternatifleri değerlendirmek adına B artı C tekse arkadaşlar B çift C tek olabilir veya B tek C çift olabilir. E, A artı C çiftse arkadaşlar bakın C'nin tek olduğu yerde o zaman A da tek olmalı. C çiftse A da çift olmalı arkadaşlar. Tamam mı? Buna göre e, birinci öncüle bakalım arkadaşlar. A çarpı C çifttir diyor. E, bir ilk duruma baktığım zaman A ve C tek olduğundan dolayı çarpımları tektir. O yüzden arkadaşlar daima çift olma durumu söz konusu değil. Birinci öncülü eledik. İkiye bakalım. A artı B çarpı C çifttir diyor arkadaşlar. Şimdi e, ikinci duruma, ikinci ihtimale baktığım zaman C eğer zaten çiftse tamamını ne yapacak arkadaşlar? Sonucu çift yapacak. Ama eğer e, C tekse, bakın C tekse o zaman ne oluyor? Bakın A artı B. E, A artı B de arkadaşlar tek oluyor. Tekle tekin çarpımı yine tek oluyor arkadaşlar. Her durumda yine ne olmuş oldu? Tek olmuş oldu. Ama burada ne demiş bize? Çifttir demiş. O yüzden arkadaşlar bu yanlış. Değil mi? Hemen direkt üçüncü öncülümüzü doğru olarak işaretleyebiliriz ama neden olduğunu bir görelim. A artı C çarpı B çifttir diyor arkadaşlar. Şimdi şuraları bir temizleyelim. Şimdi şu ilk duruma bakacak olursam B zaten çift olduğundan dolayı bu sonucu tamamen ne yapacak? Çift olacak. Tamam. İkinci duruma bakalım. İkinci durumda arkadaşlar ne olacak? B tektir. Bakın B tektir. E, A ile C'ye baktığım zaman da tekle, çiftle çiftin toplamı çift olacağından dolayı çiftle tekin toplamı her halükarda ne olacak? Çifttir. İki durumda da çift olduğundan dolayı üçüncü öncülümüz her iki durumda da doğru olmuş oldu arkadaşlar. Bundan dolayı doğru cevabımız C şıkkı. Geldik ikiye. X ve Y birer tam sayıdır diyor. iki x artı Y çift. Bakın iki x artı Y neymiş arkadaşlar? Çiftmiş. üç y artı X, üç y artı X de neymiş arkadaşlar? Tek sayıymış. Bakın X ve Y tam sayıdır diyor ya. En önemli kısımlar buralar arkadaşlar. X ve Y tam sayı olduğundan dolayı bakın iki x her zaman daima zaten ne olacak? Çift olacak. E sonucun çift çıkabilmesi için y'nin de her zaman ne olması lazım arkadaşlar? Çift olması gerekiyor. Tamam. Eğer e, y çiftse bakın şöyle tablo şeklinde yine yapacak olursak X ve Y diyelim. Şimdi Y'nin çift olduğunu biz biliyoruz. Ama X'i bilmiyoruz arkadaşlar. X tek de olabilir. Bakın çift de olabilir. Ama Y her halükarda çift. Şimdi bakalım şu ikinci durumu arkadaşlar. E, Y'ye ben çift dediğim zaman bakın şurası ne olacak? Çift olacak. E, X'e, X'e de çift dersem eğer, X'e de çift dersem yani şu alttaki durumu değerlendirirsem e, sonuç çift olmalı ama burada tek olacak demiş arkadaşlar. O yüzden şu alttaki durum e, söz konusu değil. Demek ki ne yapacağız arkadaşlar? Biz birinci durumu kullanacağız. Buna göre e, X artı Y çifttir diyor. E, arkadaşlar birisi tek birisi çiftse toplamları tek olacak. O yüzden bu yalan konuşmuş. B şıkkına bakalım. X kare artı iki çift sayıdır. E, X tek. Tekin karesi arkadaşlar ne olacak? Bakın tek olacak. E, iki çift olduğundan dolayı tekle çiftin toplamı arkadaşlar tek olacak. Burada çift demiş. O yüzden bu da yalan. Y üzeri X tek sayıdır. E, Y çift olduğundan dolayı arkadaşlar çiftin kuvveti, çiftin e, kuvvetleri arkadaşlar ne olacak? Çift olacak. Bu tek demiş. Bu da yalan. üç x artı iki y tek sayıdır. iki y zaten arkadaşlar her zaman nedir? Çift sayıdır. E, x de buradan tek olduğundan dolayı tek artı çift ne olacak arkadaşlar? Tek olacak. E burada da zaten tek sayı olduğunu söylemiş. E'ye de bakalım. Birisi tek birisi çift olduğundan dolayı çarpımları çift olacak. Artı bir de tek sayı, çifte tekin toplamı tek olacak. Burada çift sayı demiş arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Geldik üçe. En kenarlı bir çokgenin içine yazılan A sayısıyla oluşturulan sembol A artı N sayısına eşittir. Değil mi? Bakın burası M. Üçgenin içine yazıldığından dolayı ikisine toplamış ve M artı üç bulmuş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır diyor. Hemen E şıkkından başlayacak olursam üçün küpü ne arkadaşlar? yirmi yedi. E bu üçgen olduğundan dolayı yirmi yedi ile üçü toplarsam arkadaşlar otuz olacak. otuz nasıl sayı? Çift sayı. Ben teki arıyorum arkadaşlar. E şıkkını eledim. D'ye bakalım. üçün karesi dokuz. dokuz artı bu da altıgen olduğundan dolayı dokuzda altıyı toplarsam on beş. on beş de tek sayı olduğundan dolayı arkadaşlar bakın cevabımız D şıkkı. Geldik dörde. Bir yarışmada yarışmacılara sorular sorulmakta ve verilen doğru yanıtlar neticesinde yarışmacıya puanlar verilmektedir. Yarışmada A tane bir puanlık, B tane iki puanlık ve C tane üç puanlık soru bulunmakta ve yarışmada maksimum yüz kırk sekiz puan alınabilmektedir. Bakın arkadaşlar buradaki birim ne? Puan, değil mi? Ee, o zaman biz de ne yapacağız? Bunlara puanı çevireceğiz. Şimdi bir tane bir puanlık olsa bir çarpı birden ben bir puan kazanırım. iki tane bir olsa iki çarpı birden iki puan kazanırım. E, o zaman ben demek ki arkadaşlar ne yapıyorum? Tane ile puanı çarpıyorum. E, o zaman burada A tane olduğundan dolayı A ile biri çarparsam ben ne olacak? A olacak. E, benzer şekilde B ile ikiyi çarparsam arkadaşlar ve C ile de üçü çarparsam ben neyi bulmuş olurum? Puanı bulmuş olurum. Değil mi? Yani A artı iki B artı üç C bu ne? Puan. E, puanla arkadaşlar puana denk getirecek olursam bu da kaçtı? yüz kırk sekiz puandı. Anlaştık. Buna göre diyor ifadelerinden hangileri daima çift sayıdır diyor. Şimdi arkadaşlar şurada dikkat edecek olursak şu iki B ifadesi zaten her zaman nedir? Çifttir. Şu yüz kırk sekiz ifadesi de çifttir. O zaman Şu A artı üç C ifadesinde ne olması lazım? Çift olması lazım. E bunun çift olabilmesi için A tek, C tek olabilir veya A çift olursa C de çift olur arkadaşlar. O yüzden iki tane ihtimal çıktı ya, daima demesinin sebebi o. Yoksa hangisi çift sayıdır e, diye sorardı arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi şurada birinci öncüle bakacağım zaman bak, e, bakarsak B ortak parantezine alırsam A eksi C ifadesi gelmiş olacak. E şimdi arkadaşlar A ile C'nin farkı her zaman ne olacak? Tekle tekin farkı çift olacak. E çiftle çiftin farkı da çift olacak. Yani her halükarda çift olacak. Yani B hiç e, ne olursa olsun arkadaşlar çiftle bir sayının çarpımı çift olacağından dolayı o yüzden birinci öncül her zaman çift sayı. Tamam. ikiye bakalım. A üzeri B diyor arkadaşlar. A üzeri B ifadesine bakacak olursam ben şimdi A tek sayı değil mi? E tek sayının kuvvetlerine ben baktığım zaman arkadaşlar sonuç ne olacak? E yine tek sayı olacak. E ben çift arıyordum. O yüzden ikinci öncül gitti. üçe bakalım. üçte de A ortak parantezine alacak olursam C artı bir yapacak. Şimdi ilk durumu değerlendirelim. İlk durumda A diyelim ki arkadaşlar tek. E o zaman C de tek olacak. E tekle tekin toplamı çift olacağından dolayı tekle çiftin çarpımı ne olacak? Çift olacak. Tamam. Şimdi e, ilk durumda çift oldu ama ikinci duruma bakalım. E, ilk durumda zaten ikinci durumda arkadaşlar A'ya çift dediğim zaman otomatikman yandaki ifade ne olursa olsun çarpımları çift çıkacak. İki durumda da çift olduğundan dolayı arkadaşlar üçüncü öncülümüzün sonucu da daima çift oldu. Buna göre doğru cevabımız bir ve üç olacak. Beşinci soruya bakalım. A, B ve C gerçel sayılar için A üzeri B çift sayıdır. C üzeri A tek sayıdır. Buna göre ifadelerinden hangileri daima doğrudur? Arkadaşlar bakın şurası çok önemli. Biz genelde hep bu zamana kadar işte doğal sayılar, tam sayılarla karşılaşmıştık. Ama burada ne diyor? Gerçel sayılar. E bir de daima var. Sen buna çok iyi bir şekilde dikkat etmen gerekiyor arkadaşlar. Tamam mı? Ters köşe olabiliriz. Şimdi A üzeri eğer burası bakın gerçel sayı değil de bize doğal sayı veya tam sayı falan deseydi A üzeri B çift sayıdır diyorsa arkadaşlar ben derdim ki A çift derdim. Tamam mı? Ama reel sayı diyorsa benim bunu bir daha düşünmem lazım. Bakın şimdi e, A çift olmasına gerek yok. Niye? Bakın ben şimdi burada A'ya mesela eksi bir bölü iki seçtiğimi düşünün. Tamam mı? B'ye de arkadaşlar B'ye de diyelim ki eksi üç seçmiş olsam. Tamam. Ee, şimdi A üzeri B çift oluyor mu? Bakalım. Eksi bir bölü ikinin eksi üçüncü kuvveti. Şimdi arkadaşlar buradan eksi ikinin küpü olacak. E buradan da eksi sekiz. Bak eksi sekiz çift oldu mu? Oldu. Değil mi? Evet. Bakın A çift falan değil ama. A çift falan değil. A'ya eksi bir bölü iki seçtim ben. Anlaştık. Şimdi C üzeri A tek sayıdır diyor. Yine benzer şekilde arkadaşlar burada doğal sayı veya tam sayı falan deseydi ben C'yi direkt tek sayı olarak alabilirdim. Ama yine arkadaşlar aksine örnek verme adına C'yi ne alalım? Mesela C bir bölü dokuz olsa. C bir bölü dokuz olsa. Ben ne yapacağım? bir bölü dokuz üzeri A diyor ya. A neydi? Eksi bir bölü iki idi. Değil mi arkadaşlar? Evet. E ben bu dokuzu da üç üzeri eksi iki olarak yazabilirim. Eksi bir bölü ikiden ne olacak? Eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. ikiler de iki ile de bir bölü iki çarpınca bir olacak. üç üzeri birden üç oldu. Bak tek sayı oldu. Bak tek sayı oldu. Ama ben C'yi tek falan seçmedim. Tamam mı? Buna göre ifadelerinden hangileri daima doğrudur diyor. Şimdi A çarpı B çift sayıdır diyor. E şimdi arkadaşlar A ile B'yi çarptığım zaman ne gelecek? Eksi bir bölü iki ile bak eksi bir bölü iki ile eksi üçü çarptığım zaman üç bölü iki. Çift mi? Hayır. O yüzden birinci öncül gitti. C tek sayıdır diyor. E C'yi arkadaşlar bir bölü dokuz seçtim. O yüzden bak tek sayı falan değil. Burada bize doğal sayı veya tam sayı deseydi o zaman doğruydu. Tamam mı? bir ve ikinin olduğu kısımları zaten eledik. üçe bakalım. B artı C tek sayıdır. Yani arkadaşlar B'yi zaten ben eksi üç seçtim. C'yi de bir bölü dokuz seçtim. E bunun sonucu zaten tek ya da çift değil. Rasyonel ifade çıkacak arkadaşlar. O yüzden bu da değil. Yani hiçbiri arkadaşlar. Tamam. Bence gayet şık bir soru olmuş. Buna yıldız atıyorum. Geldik altıya. Orijinal T Y T so-, e, soru bankası ve orijinal A Y T soru bankası kitaplarından birer tanesinin fiyatları yukarıda şekilde verilmiştir. Orijinal T Y T soru bankasından Z tane ve orijinal A Y T soru bankasından Y tane satın alan bir kişi satan bir, e, kırtasiyenin bu satışlardan kasasına giren para miktarı tek sayıdır. E şimdi arkadaşlar bunun fiyatı neymiş? X artı Y. Örneğin bu üç T L olsaydı fiyatı. E ben bundan bir tane alsaydım ne olacaktı? bir çarpı üçten üç T L verecektim. iki tane alsam iki çarpı üçten, e, altı T L olacaktı. Ben ne yapıyorum yani? Adetle T L'yi çarpıyorum arkadaşlar. Öyle değil mi? Evet. Burada da arkadaşlar T Y T soru bankasından Z tane aldığından dolayı buradaki adedimiz ne? Z. E, fiyatımız ne? X artı Y. O zaman ödediği fiyat arkadaşlar ne olacak? Bu kadar T L olacak. E, benzer şekilde bu, e, orijinal A Y T soru bankasından da kaç tane alacakmış? Y tane. Adedimiz ne olacak? Y. T L'miz ne arkadaşlar? X artı Z. Ve bu kadar para ödeyecek arkadaşlar. Peki bu satışlardan kasasına giren para bunların ikisinin toplamı kadar olmaz mı? Evet. Bakın şunları da şöyle dağıtarak aç-, açayım. Z X artı Z Y. Şunu da açıyorum arkadaşlar. Artı Y X artı Y Z olacak. Bakın şunlar ikisi zaten, e, ortak değil mi? E, şunların ikisinden de arkadaşlar X ortak parantezine alarak yazarsam ben ne olacak? E, Z artı Y gelecek. Artı iki Y Z ifadesi gelmiş olacak. Bu neymiş? Kasasına giren para miktarı tekmiş arkadaşlar. Bu tek olacakmış. Tamam. E arkadaşlar şuradaki ikiden dolayı bu, bu zaten çift. E sonucun tek çıkabilmesi için şuradaki ifadenin ne olması lazım? Tek ol-, olması lazım. O zaman şöyle X, Y, Z'yi tablo şeklinde yapacak olursak ne olacak? X'in bir kere her halükarda tek olması lazım. Çünkü X çift olursa buranın tamamını çift yapacağı için, e, teklik durumunu bozacaktır arkadaşlar. X tamam tek.
Şimdi o zaman e, Z artı Y'nin de tek olması lazım ki tekle tekin çarpımı tek olsun. E, Z artı Y'nin tek olabilmesi için ya Y çift Z tek olacak ya da Y tek Z çift olacak arkadaşlar. X zaten her durumda tek olacak. Bunu biliyoruz. Tamam. X, Y ve Z tam sayı olduğuna göre. Bak burası çok önemli. Bak tam sayı olmadığında az önceki soruda nelerle karşılaşabildiğimizi gördünüz. O yüzden bunlara çok dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bakalım. X kare artı Y çarpı Z tek sayıdır diyor. Şimdi X her halükarda tek olduğundan dolayı tekin karesi tek yapacak. Artı y çarpı Z biri tek biri çift olduğundan dolayı her zaman çarpımları çift olacak. Tekle çiftin toplamı da ne olacak? Tek olacak. Burada da zaten bize tek sayı demiş. O yüzden birinci öncül doğru. ikiye bakalım. Y kare. E şimdi arkadaşlar birinci durumu değerlendirecek olursam Y ne olacak? Çift. Çiftin karesi çift olacak. Artı X çarpı Z. X çarpı Z. Yani ne olacak arkadaşlar? Tekle tekin çarpımı tek olduğundan dolayı çiftle tekin toplamı tek olacak. Ama ikinci durumu da değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü kesinlikle ifadesi var arkadaşlar. İkinci durumda y ne arkadaşlar? Tek. Tekin karesi de tek olacak. Artı x çarpı z'ye bakıyorum. X çarpı z'de ne olacak arkadaşlar? Tekle çiftin çarpımı e, çift olacak. Tekle çiftin toplamı tek olduğundan dolayı bakın her iki durumda da tek çıktı. O yüzden ikinci öncülümüz de doğru. Şimdi şuraları biraz bir temizleyelim. Şuraları bir temizleyelim arkadaşlar. Üçüncü öncülümüzü hemen değerlendirmeye başlayalım. üçe bakalım. Z'nin karesi. Z arkadaşlar diyelim ki ilk duruma göre değerlendirdim. Tek. Z tek değil mi? Tekin karesi tek olacak. Artı X çarpı Y. Bakın e, X ve Y'den bir tanesi çift olduğundan dolayı çarpımları çift olacak. Tekle çiftin toplamı da tek olacak. Burada çift sayı demiş arkadaşlar. Biz ne bulduk? Tek bulduk. O yüzden üçüncü öncülümüz kesinlikle doğru olmuyor. Buna göre doğru cevabımız bir ve iki olacak. Geldik yediye. Bakkal Selami Bey gün sonunda kasasında biriken bir T L'lik madeni paraları sırasıyla Aras, Berk, Duru ve Ahmet'e birer tane verdikten sonra tekrar başa dönerek aynı sıralama ile parası bitinceye kadar aynı şekilde paylaştırıyor. Hemen şöyle notlarımızı alalım arkadaşlar. Kim var? Aras var. Berk var. Duru var. Bir de kim var? Ahmet var arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne yapacakmış? Kasasında biriken bir T L'lik madeni paraları sırasıyla bu dört kişiye verecekmiş. Birer tane verecekmiş. E sonra tekrar başa dönerek aynı sıralamayla parası bitince, e, bitinceye kadar aynı şekilde paylaştıracakmış arkadaşlar. Tamam. Toplamda X T L'yi paylaştırdığında en az parayı Ahmet alıyor. Şimdi arkadaşlar bu şekilde ver-, vermeye başladım mı? Evet. Şöyle bir kere verdiğim zaman ne oldu? dört T L olmuş oldu. Peki ben bir turu tamamladım mı? Evet. Demek ki bizim ne olacak? Periyodumuz hep başa dönecek. Sonra Ahmet'ten sonra Aras'a dönecek. Berk'e, Duru, Ahmet. Sonra yine Aras, Berk, Duru, Ahmet bu şekilde gidecek. Yani bizim periyodumuz ne olacak arkadaşlar? dört olacak. Şimdi bir turu tamamlarsam dört. İki turu tamamlarsam ne olacak? sekiz T L.
Peki böyle kaç tane tur var? Bilmiyorum. Diyelim ki arkadaşlar A tane tur olsun. O zaman ne olacak? dört A T L vermiş mi olacak? Evet. Şimdi en az parayı Ahmet aldığına göre, şimdi bakın burası önemli. Şimdi e, A tane tur olsa o zaman ne olacak? dört A T L bir kere vermiş olacak. Sonra en son Ahmet aldıktan sonra Aras'a dönecek ya. Evet. Sonra Berk alacak. Duru alacak. Ahmet Ahmet almayacak. Niye? Ahmet de alırsa hepsi e, eşit almış olur arkadaşlar. En az parayı kim alacak? Ahmet alacak. O yüzden Ahmet'e kalmamış. Yani dört A T L, dört A tane tur olduktan sonra ne olacak? bir, iki, üç T L daha ne oldu? Arttı arkadaşlar. Anlaştık mı? Bu neye eşitti peki? X'e. Niye? E bizim toplam paramız X T L'ydi arkadaşlar. O yüzden X eşittir dört A artı üç olacak. Peki ben buradan ne anlıyorum? dört A artı üç arkadaşlar. Bakın burası çift. Burası da tek. Çiftle tekin toplamı da ne olacak? Tek. X'in tek olduğunu anladım. Benzer şekilde ikinci öncüle bakalım arkadaşlar. Top, e, toplamda Y T L'yi da ne olacak? Y eşittir. E, her bir tur arkadaşlar ne olacak? Ne olsun bu sefer? B olsun. Şöyle. E, o zaman her bir turda dört T L oluyordu. B tane tur varsa ne olacak arkadaşlar? Periyot varsa dört B T L ödenmiş olacak. Şimdi en fazla parayı da Aras alıyor. Şimdi Aras nasıl alacak arkadaşlar en fazla parayı? Şu dörtlü tur tamamlandıktan sonra en son Ahmet aldıktan sonra sonra Aras'a dönüyor ya arkadaşlar. Aras aldıktan sonra bak diğerlerine para kalmamış. Tamam mı? En son Aras almış ve bu şekilde ne oldu arkadaşlar? dört A'dan sonra bir tane daha, dört B'den sonra bir T L daha almış oldu. Evet. E bu da arkadaşlar dört B çift. Bir de e, tek olduğundan dolayı çiftle tekin toplamı ne olacak arkadaşlar? Tek olacak. Y'yi de bulduk. Z'ye bakalım şimdi. Toplamda Z T L'yi paylaştırıldığında en fazla parayı Aras ve Berk alıyor. Bu sefer iki kişi var. Aras ve Berk alacak. Şimdi en son diyelim ki bu dörtlü arkadaşlar Ahmet'le tamamlandı. Ahmet'le tamamlandıktan sonra Aras'a gelmiyor mu? Evet. Aras da aldı. Sonra Berk de aldı. Bunlar almamış arkadaşlar. E o zaman C tane tur olursa her bir turda C T L alıyordu. C tane turda dört C T L olacak. E Aras da Berk de aldığı için arkadaşlar iki T L de buradan gelmiş olacak. dört C zaten çift. iki de çift arkadaşlar. Çiftle çift, çiftle çiftin toplamı ne olacak arkadaşlar? Çift olmuş olacak. Z'yi çift olarak bulduk. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır diyor. Şimdi arkadaşlar E şıkkından başlayacak olursam bak X artı Y artı Z. Bak X'i tek bulduk zaten. Y'yi de tek bulduk. Z'yi çift bulduk. E bunun toplamı arkadaşlar çift olacak. Değil mi? Ben ne arıyorum? Tek arıyorum. Bu gitti. E, D'ye bakalım.
X tekti, Y de tekti. Tekle tekin toplamı çiftti. Ben teki arıyorum arkadaşlar. Bakın şu B şıkkında zaten Z çift olduğundan dolayı bu çarpımın sonucunu zaten çift yapacak. Bu da gitti. A şıkkına bakalım. X çarpı Y. Tekle tekin çarpımı tek. Artı Z de çift olduğundan dolayı tekle çiftin toplamı tek olacak. Ben de onu arıyorum arkadaşlar. Doğru cevabımız A olacak. Hadi C'yi de bir inceleyelim. E, X eksi Y. E, X neydi arkadaşlar? X tekti. Değil mi? Tek. Eksi Y de tekti. Z de çiftti. Tekle tekin farkı çift. Çiftle çiftin farkı da yine çift olacak arkadaşlar. O yüzden bunu da elemiş olduk. Bence gayet bu da hoş bir soru olmuş. Buna da yıldız atıyorum. Tamam. Geldik sekize. Şekil birde verilen dört birim kareden oluşturulmuş kare e, sarı tuşa bir kez basıldığında O merkezi etrafında ve saat yönünde doksan derece dönmektedir. Bu şekilde dönecekmiş arkadaşlar. Bu tuşa sırasıyla A, B ve C defa basıldıktan sonra şekil ikide verilen görüntü elde edildiğine göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tek sayıdır? Şimdi arkadaşlar e, bu döngümüz nasıl e, olur? Yani periyodumuz bizim ne olur? Bakın bir kere döndürdüm. Ne olacak? doksan derece. Bir kere daha döndürdüm. yüz seksen derece olacak. Bir doksan, her seferinde doksan dönecek ya. E, üçüncüde döndürdüğüm zaman toplamda iki yüz yetmiş derece olacak. Dördüncüyü döndürdüğüm zaman üç yüz altmış derece olacak ki başladığı hale geri dönmüş olacak. Bu ne demek oluyor? Demek ki bizim periyodumuz arkadaşlar dört. Peki bu kaç kere böyle döndü? Bilmiyoruz. E, o yüzden bir defa dönse e, ne olacak? Bir tur tamamlasa dört defa dönmüş olacak. Değil mi? E, o yüzden arkada iki defa dönse sekiz defa dönmüş olacak. E, arkadaşlar e, o zaman K tur atarsa başladığı yere ne olacak arkadaşlar? Geri gelecek. Değil mi? E, her biri de dört defa dönecekti arkadaşlar. O zaman dört K kadar bir, bir kere bir dönüş olacak. Şimdi dört K kadar döndü ama ne oldu? Şu halde başladığı hale geri dönmüş oldu arkadaşlar. Ama biz nasıl e, olmasını istiyoruz? Şekil ikideki gibi olmasını istiyoruz. Peki bakın şimdi bunun bir tanesini alacağız. Mesela şu kısmını aldım diyelim ki. Bak sadece bunu almam yeterli. Niye? Bununla birlikte zaten şeklin tamamı döneceği için arkadaşlar ben bir parçasını incelemem yeterli. Onun hareketini incelemem yeterli. Tamam mı? Ben şimdi bir doksan derece döndürdüğüm zaman ne olacak arkadaşlar? Şu şekilde dikey hale gelmeyecek mi? Şu yuvarlak içine aldığım kısım. Evet. Şu anda doksan derece döndü. E şimdi arkadaşlar bir doksan derece daha döndüğü zaman bu hale gelmeyecek mi? Evet. Şu anda ne oldu? yüz seksen derece olmuş oldu. E bir doksan derece daha döndürdüğüm zaman arkadaşlar şu hale gelmeyecek mi? Evet. iki yüz yetmiş derece oldu. E arkadaşlar bizden istenen ifade bakın şurası değil miydi? İşte tam iki yüz yetmiş derece döndü. Yani e, ne oldu arkadaşlar? üç tur daha dönmüş oldu. üç tur daha dönmüş oldu. Bak şu birinci, şu ikinci, bu da üçüncü. Yani dört K artı üç dönmüş oluyor arkadaşlar. E bu da nedir? dört K çifttir.
E, üç de tektir. Çiftle tekin toplamı da arkadaşlar ne olacak? Tek olmuş olacak. Tamam mı? E, peki ne diyordu? Bu tuşa sırasıyla A, B ve C defa bastıktan sonra. Yani A kadar basacak. Sonra B kadar basacak. İşte C kadar basacak toplamda. Ne olacakmış arkadaşlar? Tek sayı olacakmış. E buna göre buna göre e, aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tek sayıdır diyor ya. E bakın dikkat ederseniz A şıkkı aynı değil mi? Yani ben bu eksiği artı yapmış olsam da fark etmez ki. Yani e, tekle tekin toplamı mesela çiftse e, tekle tekin farkı da çift oluyor arkadaşlar. Öyle değil mi? O yüzden doğru cevabımız, hatta mesela burası, burası da eksi olmuş olsa yine fark etmez yani arkadaşlar. Anlaştık mı? Doğru cevabımız A şıkkı. Bence buna da bir yıldız atalım. E gelelim dokuzuncu ve son sorumuza. Fatih öğrencilerine aşağıdaki soruyu hazırlamıştır diyor. X, Y ve Z tam sayıları için eşitsizliği sağlanmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi daima çift sayıdır? E şimdi arkadaşlar biz ne yapalım? Paydadan kurtulmak için x artı üç y eşittir. İçler dışlar çarpımı yaptım. iki z. E arkadaşlar iki z ifadesi çift oldu, olduğundan bakın şöyle yine tablo şeklinde yapacak olursam. Şimdi e, bunun sonucu çift çıkacaksa ya ikisi de tek olacak ya da ikisi de çift olacak. Bakın şöyle tek tek ya da çift çift yaptım. Z ile ilgili bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Z tek de olsa çift de olsa ben biliyorum ki bunun sonucu iki ile çarpıldığından dolayı her zaman çift çıkacak. Anlaştık. Ee, şimdi bakalım x çarpı y. E şimdi arkadaşlar bakalım daima çift sayıdır diyor ya. Şimdi birinci duruma baktığım zaman ne olacak? Birinci durumda ikisi de tek olduğundan dolayı çarpımları tek oldu. Bu zaten gitti. Ee, şurada B şıkkına bakarsam ilk duruma göre baktığım zaman arkadaşlar tekin karesi yine tek yapacak. Bu da gitti. Ben çift arıyorum. iki x arkadaşlar öndeki ikiden dolayı zaten çift olacak. Artı y dediğim ilk duruma bakarsam, ilk duruma göre bakarsam arkadaşlar e, tek, y tek olacak. Çiftle tekin toplamı tek. Bak ben çift arıyorum. Bakın bu da gider. Burada da x ortak parantezine alırsam ne olacak? Y artı bir gelecek. İlk durumu ele alırsam arkadaşlar ne olacak? Tek olacak. E, y de tekti. Tekle tekin toplamı da çift olduğundan dolayı burası çift çıktı. Şimdi ikinci duruma bakalım. X çiftse zaten bu, bunun sonucu ne olursa olsun sonuç zaten arkadaşlar ne çıkacak? Sonuç çift çıkacak. Her iki durumda da arkadaşlar ne oldu? D şıkkı çift çıktı. Tamam. Bu bir kenarda dursun. Şimdi E'ye bakalım. E'de arkadaşlar ilk duruma göre bakarsam tekle tekin farkı çifttir. E, çi, e, ikinci duruma göre bakarsam arkadaşlar çiftle çiftin farkı da çifttir. Bu da her iki durumda e, çift olduğundan dolayı bizim ne oldu şu anda? İki tane cevap şıkkımız oldu arkadaşlar. Yani D de oluyor cevap. E de oluyor. Peki bizden ne istiyor? Fatih soruyu incelerken sorunun iki e, doğru cevabı olduğunu görmüştür. Biz de gördük şimdi. Buna göre soruyu aşağıdakilerden hangisi yapılırsa sorunun tek cevabı olur. A, B, C'ye zaten yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onları direkt eleyeceğiz. Tamam mı?
Şimdi E şıkkından başlayacak olursam E seçeneği x eksi ikiye yapılırsa. Bakalım x eksi y'ydi ya. Ben bunu x eksi ikiye yaptığım zaman bakalım ne olacak? Tamam. Şimdi x neydi? İlk duruma göre değerlendireceğim. X neydi? Tekti arkadaşlar. iki y zaten her halükarda çift olacak. Tekle çiftin farkı ne olacak? Tek olacak. Bakın ben bu şekilde demek ki bir düzeltme yaptığım zaman bu şekilde bir düzeltme yaptığım zaman arkadaşlar ne olacak? Tek sonucuna ulaşacağım. Ben çifti arıyordum ya. Demek ki böyle bir düzeltme yapacağım. Anlaştık mı? Evet. Buna göre doğru cevabımız neymiş arkadaşlar? E şıkkıymış. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.